Arkadaşlar şimdi size evi göstereceğim. Aha zeytin peşimden geliyor. Eve bakın hele. Uh, bakın buraya beton atıldı. Mis gibi. Şimdi zeytin inşaatı. Zeytin, senin inşaatta ne işin var? Tuvalette sıkıştırma beni. Dur bakalım Zeytin. Dur bakayım. Video çekiyorsun ya. Video çekiyorum şurada. Bakın tuvalete de böyle oldu mis gibi. Yönetmenim, bari şu zeytini yanımdan alın. Baksanıza böyle. Ding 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 ding. Bakın arkadaş taş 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 taş. Ay Zeytin ödümü kopardın ya. Ya Zeytin ya. O arkadaşlar bakın ev böyle. Siz zeytinin kusuruna bakmayın. Uf zeytin ya. <laughs> Ya ya arkadaşlar. Arkadaşlar zor kaçabildim. Kapatıyorum videoyu. Hoşça kalın.